Mağazaya bir girdik bir türlü çıkamadık. Öyle güzel şeyler var ki.
Ay vallahi bakmaya doyamıyor insan.
Sıfırdan ev açınca insan neye baksa lazım oluyor.
Öyle öyle.
Bu banyo paspası.
Ay çok güzel.
Değil mi?
Çok.
Bu da düz mavisi.
Çok güzel.
Bunda da sabunluk var. Diş fırçalık, pamukluk. Bütün banyo aksesuarlarını tamamladık.
Ortada ev yok. Aksesuar kusurdu.
Düğüne kadar bitirecek evi Kerim. Değil mi Kerim?
Tabii canım, Nisan'ın sonuna kadar bütün hazırlıklar tamamlansın, yerleşelim ki düğünle uğraşabilelim.
Peki şimdi düğünün tarihi ne zaman? 5'i mi 6'sı mı?
Niye soruyorsun Rahmi? Bir programım var herhalde.
Yok öylesine sordum canım, öylesine.
İşte ikisinden birinde. Birkaç gün içinde netleştireceğiz.
Bunda ne var?
Onda da havlular var.
Ay. Ay çok güzel canım, harika. İnşallah iyi günlerde kullanırsın, mutlulukla.
İnşallah.
Ay çok güzel, bayıldım vallahi.
Ya bir şey soracağım. Neden her şey mavi beyaz?
Çünkü mavi Fatmagül'ün en çok sevdiği renk.
Banyo fayanslarını da mavi beyaz seçtik.
Zaten evin her tarafı mavi beyaz.
Mutfak için perdelik kumaş da aldık. Sakın gülmeyin, bunda da mandallar var.
Ay niye gülelim canım, o da lazım.
Aslında bir sürü şeyde de aklım kaldı. Belki yarın yine gideriz.
Yani yarın seraya gidecektik fide almaya, bahçeyle falan uğraşacaktık ama uğrarız bir ara.
Yeter ama ha. Suyunu çıkardınız artık. Siz öyle fıldır fıldır gezerken biz dükkanda canımız çıkıyor. Biliyor musun sen? Yok yemeğe koş, servise koş, müşteriye koş. Can mı dayanır be?
Deme öyle Mukaddes, deme öyle. Üzme Fatmagül'ü.
Ben de üzülüyorum ama. El kadar çocuklu dükkanın köşesinde öyle kala kaldık. Yazık değil mi?
Mukaddes Hanım, sen kendi isteğinle geliyorsun sanıyorduk dükkana.
Çok çok bayılıyorum ben. Çok isteyerek geliyorum. Bütün kış o çocukla zaten sıkışıp kaldım evde. Bütün o olaylar. Burnumuzu çıkaramadık korkudan ya. Sonra oh dedik, evden çıkacağım dedim. Yine dükkana tıkılıp kaldık işte. Can değil mi bizimki? Bizim hiçbir şey hakkımız yok mu?
Mukaddes Hanım ağlama ne olur. İstemiyorsan gelme. Ha? Otur evinde.
Mukaddes.
Ne oldu?
Yok bir şey, yok bir şey.
Boş ver, morali bozuk galiba, gitme üstüne.
Mukaddes, canım ne oldu? Niye birdenbire böyle yaptın?
Kadın benimle alay ediyor Rahmi. Git evinde otur diyor. Hangi evimde oturacağım ben? Evim mi var benim Rahmi? Bir hayat. Benim hayatım bitmiş. Onunki de yeni başlıyor işte.
Bunlar da şimdi dolapta tıkış tıkış olacak ama sığdıracağız.
Ya bak ne diyeceğim, istersen aşağıda bir yer yapalım, bütün eşyaları oraya koyarız siz gidinceye kadar ha.
Yok şimdi kirlenir falan bir şey olur.
Yok canım, niye kirlensin, iyice sarıp sarmalarız.
O zaman her istediğimde bakamam ki.
<laughs> Ha öyle de. <laughs>
Sen sardunya mı yapıyorsun orayı? Ben de buraya papatya yapacağım. Şu sebzeleri de aşağıya dikeriz.
Olur.
İstediğimiz yatak odasını da alırsak bu ediyor.
Yok Kerim bu çok. Vallahi bu kadarına gerek yok. Çok açıldık, altından kalkamayacağız.
Merak etme, ben kredi aldım.
Olsun, onu da nasıl ödeyeceğiz? İkimiz de heyecanlandık. Düşünmeden çok alışveriş yaptık.
Fatmagül, evleniyoruz, evimizi kuruyoruz. Bu bizim hakkımız. Üzülme olur mu? Keyfini çıkaralım.
Yatak takımlarını kontrol edersin adamlar getirince. Sonra bir eksik falan çıkmasın.
Tamam, merak etme sen.
O elinle hiçbir şey taşımak yok Kadir, ona göre.
Yok canım.
Ben de bırakmam zaten.
Ömer Bey geliyor mu bugün?
Hayır, bugün gelmeyecek. Hacer'in davasına girecek işte. Mustafa ile boşanıyorlar ya. Belki akşam uğrar.
Baba hadi halamlar gidiyor.
Tamam tamam.
Oğlum sen in aşağı. Bekleme babanı, hadi in.
Bugün de aklım sizde kalacak ama Gül mutfağında çok iş var, gelemem.
Tamam merak etme, ben alır odana koyarım.
Ben de gece yerleştiririm. Zaten yengem de evde, beraber halledersiniz.
Ha Mukaddes. Çıkıyorum ben de çıkıyorum. Hadi Allah'a ısmarladık, Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz kızım. Hadi kolay gelsin.
Yorma kendini, tamam mı?
Merak etme.
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.